Kefal Paşa.
Tuna boy.
Kefo. Selam tanışalım, ben Kefo Paşalar. Anlamsız sözlerim mucidi tek adam. Sen ne yapardın cebinde olmasa paran? Başarır mıydın bir senede milyonları? Çözemezsin, gözlerinle göremezsin. Nereden geldiğimizi asla bilemezsin. Sen değil miydin unutulur Kefo diyen? Şimdi manitan açıyor, sense carpe diem. Doğup büyüdüğüm Reyhanlı City. Burada kimse bilmez popu ya da rapi. Biri yapıyorum dese dalga geçerler ama Kefo Paşa sevdirdi kendini. Yaşım 13'ken ayrıldım şehrimden. Gittim bilmediğim yerlere, neyim ben? Hep dışlandım, hiç sevilmedim. Peki ya sen? Sevildim mi gerçekten? Yaşantılar karakteri oluşturur. Özgüvenim yüksek ezikliğimden. Egom ise tavan rezilliğimden. Aşk yok, orayı karıştırma sen. Hey çocuk, kendine gel, hatırla merhameti. Üzme artık aileni, dön evine. Hey çocuk, kendine gel, hatırla merhameti. Üzme artık aileni, dön evine. Hey çocuk, kendine gel, hatırla merhameti. Üzme artık aileni, dön evine. Ben Kefo Paşalar. Mucidi tek adam. Cebinde olmasa paran, bir senede milyonları.